Değerli arkadaşlar, son zamanlarda çok sık soruluyor. Tüm TUS sorularını çalışmak artık gereksizmiş, eski soru hiç mi hiç çıkmıyormuş, ne dersiniz diye. El cevap, tamamen kuru iftira, yanlış yönlendirme. Aklın yolu bir değil mi bir kere? Çıkmış sorular çıkacakların yol haritasını göstermez mi? Bir düşünün, komite sınavlarında bile çıkmış sorulara bakmıyor muyuz en önce? Ne sormuşlar, nasıl sormuşlar diye. Soru hazırlamaya giden her hocanın aklı illaki aynı noktalara kaymayacak mıdır? Şu ana kadar 70 civarında TUS sınavı yapılmış ve temel bilgilerin neredeyse tamamı sorgulanmış. Bulmadık, artık hiçbir bilgi kalmamış. Değişecek olan şey çoğunlukla soru tipi, sorgulama şekli, seçenek kombinasyonu olacaktır. Kanıtları TUSDATA'da var. Bakın size bir istatistik. Aynı ya da çok benzer soru sayısı eski soruyla 80 soru. Aynı soru olmasa da aynı bilgiyi bir diğer şekilde soran soru sayısı 105. Biliyorsunuz biz şu ana kadarki tüm çıkmış TUS sorularının yayın ve kullanım haklarını alan tek kurumuz. Çıkmış TUS soru kitaplarını kursiyerlerimize hediye ediyor. Sınıflarımızda orijinal soruları yasal olarak çözüyor ve böylece kursiyerlerimize saygı duyarak TUS'a hazırlıyoruz. İşimiz TUS ise bunu yapmak zorundayız diye düşünüyoruz. İşte kalite detaylarda saklı. Sırf ÖSYM çok yüksek bedeller istiyor diye bunu ödemek istemeyenler, bizim yaptığımızı itibarsızlaştırmak için ne kadar önemli olduğunu bildikleri halde çıkmış TUS çalışmayın diyerek hem meslektaşlarımıza hem de kendi kursiyerlerine karşı yanlış yapıyorlar, haksızlık yapıyorlar. TUSDATA niye çok başarılı? Bütün dereceler sürekli niye TUSDATA'dan çıkıyor? Niye acaba? İşte bundan dolayı, bu saygıdan dolayı ve bu kalite detaylarından dolayı. Güneş balçıkla sıvanmaz. Biz çamur atmıyoruz, iş yapıyoruz, saygı duyuyoruz. Unutmayın, hiçbir başarı asla tesadüf değildir.